Merhabalar sevgili izleyenlerimiz, M K Yapım'dayız, Siyaset programındayız. Bugün çok önemli bir konuğumuz var. Kadın olmasına rağmen siyasette hakikaten etkili ve yetkili bir yerlere gelmiş bir ismi. Sizler için burada ağırlıyoruz. Milletvekili aday adaylarımızı sizler adına tanıtıyoruz. Kendisi Milliyetçi Hareket Partisi'nde Kadın Kolları İl Başkanlığı yaptı. İl Başkan Vekilliği yaptı. En sonunda on yıla yakın bir süredir de belediye meclis üyeliği yapıyor. Leman Kalkan hanımefendi hoş geldiniz.
Merhaba efendim, hoş bulduk Sayın Karapınar.
Ee, bizler sizi çok iyi tanıyoruz. Ee, birebir de çok fazla mesaimiz oldu. Leman Kalkan kimdir? Kısaca bir tanıtalım mı isterseniz?
Tabii. Ee, Ebru Leman Kalkan evlidir, bir de oğlu var. Denizli ilinde mimarlık yapmaktayım, müteahhitlik hizmetleri vermekteyim. Aynı zamanda e, iki bin dokuz yılından beri Milliyetçi Hareket Partisi'nde aktif siyaset yürütmekteyim. Neden aktifin altını çiziyorum? Çünkü zaten gönül bağımız olan ve aileden bize miras kalan davamızın e, iki bin dokuz yılından beri çeşitli mercilerde sizin de aktarmış olduğunuz gibi teşkilatın çeşitli mercilerinde teşkilat başkanlıkları nasip oldu. iki bin on dört yılından bu yana da önce Merkez Efendi Belediyesi, sonra da Denizli Büyükşehir Belediyesi de meclis üyeliği görevi nasip oldu. Onları yürütmekteyim.
Mimarlık, ev hanımlık derken siyaset nereden çıktı?
E, siyaset zaten bizim ailemizde çok konuşulan e, ve asla uzak olmadığımız bir konuydu. E, babam e, asker emeklisi, ancak siyasetle devamlı e, evimizde ilgilenen, ancak e, aktif olarak uzak durmaya gayret eden, annemse aksine hiç uzak durmaya gayret etmeyen ve Milliyetçi Hareket Partisi'nin mahalle teşkilatlarında dahi görev yapmış e, bir e, hanım olduğu için bize de hep bunları aşılayarak, öğreterek gelmişti. Ancak biz e, üniversite yıllarımızda bundan uzak durmaya, e, telkin, uzak durmamız telkin edilerek büyütüldük. Sonrasında dedim ki e, biraz daha aktif olmamızın zamanı geldi. Yani bu mimarlık ve e, siyaset birlikte yürütülemez bir kurum olmadığını da göstermek üzere yola çıktım. Çünkü bence e, vatan millet sevdalısı herkesin e, siyasetle hangi mecrada olursa olsun ilgilenmesi lazım ki sayımız çoğalsın.
İlk defa sizi ağırlıyoruz bayan olarak. Ee, daha çok erkeklere ağırladık ve ben dedim ki onlara, siyasettesiniz, eşleriniz ne yapıyor?
Çok teşekkür ederim.
Şimdi siz buradasınız, on yıldır uğraşıyorsunuz. Mehmet abi, Mehmet Bey size tabiri caizse nasıl katlanıyor? Bu kadar yoğun tempoya, ilişkiniz nasıl?
Hiç bu kadar açık soran olmamıştı. Evet, doğru. Ee, onun yükü biraz daha fazla. İşi de oldukça dikkat gerektiren bir mesleği var eşimin. Ee, biz ikimiz Ofisi, yani aynı ofisi kullanıyoruz, mesleklerimiz farklı olsa da haliyle bizim ofisimizin yükünü eşim götürüyor. Bir tane de oğlumuz var, on dört yaşında, on beş yaşına girdi. Oğlumuzun yükü ağırlıklı olarak anneanne ve babaannenin yanı sıra babasında. Onunla vakit geçiriyor. Biraz e, Leman'ın alması gereken yükleri Mehmet Bey alıyor diyelim.
Olmasa siyaset olmaz yani.
Evet, kesinlikle olmaz.
Ya demek ki her, her erkeğin arkasında kadın yok, kadının arkasında da başarılı bir erkek olabiliyor yani.
Hem erkek hem de her iki tarafın ailesi de destek olmasa bir kadının siyasette var olma şansı çok az. Çok açık konuşayım.
İlk adım attınız, bugüne geldiniz, şimdi milletvekili aday adayıyız.
Evet.
İlk günkü heyecanla bugünkü heyecan arasında bir fark var mı?
Hiçbir fark yok. Aksine artarak devam ediyor. Yani partinin bulunduğu durum, gündelik heyecanlar, gündelik menfaatler hangi makamda olursa olsun ki ben iki bin on sekizde Büyükşehir Belediye Başkan adayı oldum. İttifakımız devam etsin ve biz hakikaten vatan millet sevdalısı diye yola çıktığımız için bir an gözümüzü kırpmadan belediye başkan adaylığından ayrıldık. Bu da gösteriyor ki biz asla nefsi hareket etmedik. Dünkü heyecanımız neyse bugünkü de aynısıdır, artarak devam ediyor.
Dışarıdan baktığınızda Ebru Leman Kalkan'a niçin oy verilir? Nasıl bir insandır? Özel hayatında, siyaset hayatında, iş hayatında kısa bir özetleyebilir miyiz?
Aslında bunu Sayın Karapınar, Mustafa da demek istiyorum. Siz benim hakikaten yakinen tanıdığım ve takip ettiğim bir kardeşimsiniz. Bunu aslında dışarıya sormak lazım. Hani ne kadar insanlar kendini övüyor gibi gözükmek, enaniyete düşmek istemem. Ancak belirgin şekilde sadığımdır. Kuruma, arkadaşlarıma, iş yaptığım insanlara çok belirgin bir sadakatim vardır. Herhalde beni tanımlamak isteseler öncelikle sadakat diye tanımlarlar. Koşulsuz şartsız, yani partimdeki en önemli başlık da bu. Benim belki de en çok örtüştüğüm nokta bu. Koşulsuz şartsız insan severim. Kim olursa olsun, yani hatta bize tersleşmiş bile olsak, bir dönem ters düşmüş bile olsak, çok sınırı aşmadan birbirimize belki bir sert duruş göstermiş bile olsak severim. Yani insanlarla hangi mecrada olursa olsun, vatan millet düşmanı olmadığı takdirde herkesle bir noktada buluşurum. Herhalde en önemlisi bu olur.
Şimdi Milliyetçi Hareket Partisi aday adaylarına bakıyoruz. Rahmetli Mehmet Fevzi Yeniçeri'nin beraber çalıştığı ve o kadroda yer alan genelde ekipler.
Evet.
E, o ekip şu an sahneye çıktı muhtemelen. Çünkü diğer siyasi partilere baktığımızda M H P'deki isimlerin biraz daha böyle e, kaliteli ya da daha çok bilinen isimler olduğunu görüyoruz. Bu noktada sizin rakipleriniz de çok fazla. E, oradan sıyrılma şansınız nedir?
Ben tabii bizim yirmi iki tane aday adayımız var. Siz çok doğru ve ilk defa böyle bir tespit yapan oldunuz. Çok doğru bir tespit yaptınız. Ee, bizim partimiz adeta, ocaklarımız, partimiz adeta bir okul gibi, vatan millet sevdalısı, ülkücü gençliğin yetiştiği bir okul gibidir ve sürekli kurumsal hafızanın aktarılması anlamında ve bizim dokuz ışığımızın doğrularının aktarılması anlamında bir okul gibi işler. Bizim il yönetimlerimiz de aynı şekildedir. Bu yukarıdan aşağıya kadar böyle sirayet eder. Doğru bir tespit yaptınız. Hep birlikte çalışan, çalışa gelmiş o yirmi iki kişinin içinde en az on beş kişi senelerdir birlikte çalışan insanlarız. Her mertebede birlikte bulunmuşuz. Hatta nasıl diyeyim size, ben ocakta çay demlemişiz, temizliklerimizi birlikte yapmışız, sokaklarda birlikte koşmuşuz. Sabahlara kadar belki broşürü bile birlikte dağıtmışız. Onun için ben yirmi iki arkadaşımın, benden hariç yirmi bir kişiyi asla rakip olarak görmüyorum. Biz biriz, birlikteyiz, birlikte güçlüyüz. Zaten bunun sesi de sokaktan duyuluyor, siz de fark etmişsinizdir.
Çok doğru.
Hakikaten kalibre çok yüksek aday adaylarımızda. Kim olursa, hangi ülküdaşım nereye gelirse gelsin, ben kendim olmuşum gibi mutluluk duyacağım. Bunu da bir kez daha beyan etmek isterim.
Bu seçimde ülkücü kadroların belirleyeceğine dair ciddi bir söylem var. Ulusal kanallarda yapılan programlarda da onu dile getiriyorlar. Ee, ülkücü kimliği haiz insanların verecek olduğu oy Cumhur İttifakı, Millet İttifakı seçimini etkileyecek diyor. Siz ne dersiniz bu konuda?
Tüm dünyada zaten milliyetçilik kavramı belirleyici kavramdır. Türkiye'ye baktığımızda da artı bir de ülkücülük ekleriz bunun yanına. Ülkücü kadrolar çok duygusal ve hafızaları çok güçlü, iyi strateji kurabilen, asla aldanmayan kadrolardır. Belirleyici olmaları o yüzden doğrusudur ve bence de öyle olacak.
Mimarız. Ee, yakın zamanda deprem yaşadık. Allah bir daha kimseye göstermesin.
Evet.
Acımız, acımız çok büyük oldu.
Amin.
Ee, yeni dönem milletvekillerinin artık insanlar şey bekliyorlar. Böyle deprem deprem projeleri ya da onun e, en az indirebilmesi gereken çalışması. Siz de mimar olmanız hasebiyle bu anlamda olası bir milletvekili durumunda Denizli'ye ne gibi hizmetler vermeyi düşünüyorsunuz?
Şimdi benim ciddi bir birikimim var mimarlığın dışında. Ben dokuz senedir hem belediye meclis üyesiyim hem de imar komisyonunda görevliyim. Haliyle kentin yapılaştırmasıyla ilgili ciddi bir birikime sahip oldum. Her bizim mimarlık mesleği çok geniş yelpazede bir meslektir. Yani malzeme satan, mevzuatla ilgilenen, mimari proje çizen, sadece dekorasyon yapan gibi çeşit çeşit dallara ayırabiliriz mimarlık hizmetlerini. Ben de onun bir kolu olan nasip oldu belediye meclis üyeliği ve imar komisyonu olunca ben oralarda daha fazla geliştirme şansı buldum kendime. Dolayısıyla bu depremden sonra benim e, Fayda, benden sağlanacakları faydalar hakikaten çok geniş başlıklar. Bugün e, afetten etkilenen kentlerle ilgili iki bin on iki yılında çıkmış ve iki bin on altıda on sekizde e, devamlı içine ek maddeler eklenmiş e, bir kanun var. E, onun içinde bu kentsel dönüşümün tamamen yanlış anlaşıldığını vatandaşlarımız tarafından görüyoruz. E, deprem bölgesine baktığımızda aslında bunun sadece yerel yönetimlerle değil, ta yukarıdan kanunlar anlamında e, düzenlenmesi gerektiğini görüyoruz. O esnada teknik elemanların, bizim gibi mimar, mühendis, teknik elemanların, yani bu işin lisansıyla uğraşmış kişilerin, bunun eğitimini almış kişilerin eksikliğinin nelere yol açabildiğini görüyoruz. Dolayısıyla neden Leman, neden sizi tercih etsinler derseniz, bizim birikimimiz zaten bu tür felaketlerin önüne geçmek üzerine. Bu tür felaketlerin teknik elemandan kaynaklı olmaması üzerine bir altyapı olduğu için bizim mecliste sesimiz gür çıkacaktır. Gerçekten gündemin sesi olacağız.
Şimdi ben yerel e, belediyelere baktım, yerel meclislere, belediye meclislerine çok fazla sizin gibi bir şey yok. Yani jeoloji mühendisi, mimar, mühendis, inşaat mühendisi insan sayısı çok az.
Evet.
Ve bahsettiğiniz gibi on yıla baktığımızda hakikaten müthiş bir birikim. Bu birikimi de bundan sonraki süreçte faydalı bir şekilde Denizli halkı ve siz kullanabilirsiniz. En azından e, Denizli'nin geleceği açısından da çok muhteşem bir hizmet etmiş olunabilir.
Bir de şöyle de bir avantaj var. Devlet Bey, e, Sayın Genel Başkanımız Devlet Bahçeli, bizim gibi kadınların özellikle e, mesleğinde bir noktaya gelmiş kadınların çok önünü açar. E, o yüzden meclise girdiğimizde de sesimizin asla kısık kalacağını zannetmiyorum. Ya da biz işte çalıştık ama bu vücut bulmadı diyeceğimizi zannetmiyorum. Çünkü Milliyetçi Hareket Partisi gerçekten vatan millet lehine olan her şey için sadece elini değil başını taşın altına koyabilen bir kurumdur. Bugüne kadar da böyle gelmiştir zaten. Dolayısıyla bizim sesimiz her zaman orada duyulacaktır. Buradaki bir küçük oynama oradaki büyük kayaları oynatacaktır. Zaten düsturumuz bu yönde, bunun üzerine yola çıktık.
Son kez Sayın Bahçeli'nin yüzyıl, Türkiye yüzyılı konusundaki hassasiyetini herkes biliyor, bizler de biliyoruz.
Evet.
Ee, yeni bir yüzyıl, Türkiye yüzyılı, birçok şey bizi bekliyor. Bu noktada sizin katkınız ne olabilir? Denizli ölçeğinde olsun, Ankara ölçeğinde olsun. Bakış açınız nedir Türkiye yüzyılına?
Şimdi Milliyetçi Hareket Partisi, neden Milliyetçi Hareket Partisi dediğinizde anlattıklarım vardı. Ee, bir kere iki bin yirmi üç çok önemli bir sene.
Bu bin dokuz yüz yirmi üçten beri gelen, yüz yıl aslında bizim e, ağzımızda çok uzun gibi geliyor ama kısa bir dönemlik genç bir cumhuriyetimiz var. Şimdi bugüne kadar e, böyle zikzaklar çizerek, hep birlikte millet olarak çeşitli zorluklara katlanarak bir kurtuluş savaşı olsun, süregelen darbeler olsun, değişen hükümetler olsun, koalisyonlar olsun, hakikaten millet olarak zorluklarla yüzüncü yıla geldik. Şimdi bundan sonra liderimiz ve e, Cumhur İttifakımızın e, vücudunu oluşturan bütün organlar diyor ki, Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan önderliğinde diyoruz ki hep birlikte bundan sonraki yüz yıl, işte Türkiye yüzyılı dediğimiz şey bizim Türkler olarak, tüm dünyadaki Türkler olarak şaha kalkacağımız yüzyıldır. Çünkü biz gerçekten emekledik, zorluklarla savaştık, bazen dizlerimiz yaralandı, bazen ellerimiz yaralandı. Başkasının, bir Avrupa ülkesinin asla katlanamayacağı, belki de yüz yıl kendine gelemeyeceği zorluklarla, birkaç tane zorlukla savaştık ve bu noktaya geldik. Bugün geldiğimiz nokta ne kadar dışarıdan bizi e, farklı gözle göstermeye çalışıyor olurlarsa olsunlar, Türkleştiğimiz bir yapıya adım attığımızı gösteren bir sürü emarelerle dolu. Bunları basamak basamak bir sürü sayabilirim. Belki yirmi dört saat bunu konuşabiliriz.
Aynen.
Ancak ben Türklerin şaha kalktığını görebiliyorum. Liderlerimiz de bunu görüyor ve diyoruz ki sabredin tüm dünyaya, biz geliyoruz. Bundan sonra büyük bir Türkiye yüzyılı bizim vücut buldurduğumuz fabrikalarımızla olsun, jeotermik santrallerimizle olsun, eğitimdeki atılımlarımızla olsun, pandemide şöyle azıcık göstermiş olduğumuz sağlıktaki kalkınmalarımızla olsun, bundan sonra şaha kalkacak. İşte o zaman tüm dünya Türk'ün ne demek olduğunu görecek.
M H P'den giden oylar genelde Devlet Bahçeli'nin e, nasıl diyeyim, Tayyip Erdoğan Bey'le hareket etmesinden çok rahatsız oluyorlar ve ikinci planda kaldığını düşünüyorlar. Sizce e, şu an M H P'nin bulunduğu nokta Cumhur İttifakı'nda nedir? Hakikaten kilit parti midir? Yoksa e, bazı kesimlerin dile getirdiği gibi pasif mi kalmıştır? Hatta çok amiyane tabirle hani e, tasfiye edilsin tarzında bir sürü de söylemler var. Şu an M H P nedir sizin gözünüzde?
Şimdi benim gözüm tabii ki tarafsız bir göz değil ama ben size birkaç tane emare sunayım, cevabı içinizden kendiniz bulun. Şimdi bizim bu son darbeden hemen önce Cumhurbaşkanımızın da söylediği gibi onları e, din kisvesi altında aldatan o FETÖ denen e, terör örgütünden hemen önce Biz Türklüğü bu kadar rahat konuşabiliyor muyduk? Buluşlarımızdan, arabalarımızdan, savunma sistemlerimizden bu kadar rahat bahsedebiliyor muyduk? Hocalı katliamından burada biz Hocalı katliamını anıyoruz diyebiliyor muyduk? Çok basit. Para pul gerektirmeyen bir anmadan bahsediyorum. Yapabiliyor muyduk? Yapamıyorduk. Çünkü rahatsız oluyorlardı. Türk'ün birlikte olmasından rahatsız oluyorlardı. Ne kilit partidir, ne üsttedir, ne silinip gitmesidir. Hiç bunları görmemize gerek yok. Cumhur İttifakı tek bir vücut olarak hareket ediyor. Cumhur İttifakı'ndan rahatsız olan odaklar içinden bir parça koparıp zarara verir miyiz diye bakıyorlar. Benim gördüğüm manzara budur dışarıdan. Elbette ben çok dışına çıkamam, tarafsız gözle de bakamam ama bakmasını istediğim vatandaşlar hiç olmazsa iki bin on altıdan önceki yönetime, iki bin on altıdan sonraki birlikte oluşturduğumuz Cumhur İttifakı yönetimine bir baksınlar. Neleri fark etmişiz, nelerin fark edilmesini sağlamışız. Bir de şunu söyleyeyim, bizim bin dokuz yüz altmış dokuz yılında partimiz kuruldu. bin dokuz yüz doksan sekiz yılındaki seçim bildirgemizle bugün olan seçim bildirgemiz, hemen ortasında olan iki bin on sekizdeki seçim bildirgemiz, e, iki bin yılındaki seçim bildirgemizde aynı başlıklar var Sayın Karapınar. Yani Milliyetçi Hareket Partisi bir milim yerinden oynamamış, aynı doğruları savunmuş, aynı doğruların doğru olduğuna tüm milletin inanması için elini değil başını taşın altına koymuş.
Değişmemiş.
Sürekli tekrarlıyor gibi olabilirim ama benim bulunduğum kurumun ne kadar doğru bir kurum olduğunu anlatmak benim boynumun borcu. Çünkü bana bu makamları, mevkileri nasip ettiyse o zaman Leman da bunları anlatmakla mükellef. Bu bizim son cümlemiz olsun.
Çok doğru.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Son kez başkanım bir şey sorayım.
Tabii.
Şimdi M H P içerisinde bir sürü parti çıktı. Yani isim de verebiliriz. Büyük Birlik olsun, Zafer olsun, e, İYİ Parti de ilk kuruluş aşamasında oydu. Ülkücüler bu seçimde ne yapmasını istersiniz? Neyi düşünerek sandık başına gitsin? Neyi kafasına tasarlasınlar?
Şimdi Zafer Partisi bizden çıkma değildir. O bambaşka bir oluşumun içine gitti.
Selçuk,
Oradan çıktı, ayrıldı, ne, neyse.
ya ülkücü taban olarak da.
Neyse. Onlar kendilerini ülkücü olarak nitelendiriyorlar ama ben yine de şöyle söyleyeyim, çok da keskin cümleler kurmak istemiyorum. Çünkü bulundukları yapının hakikaten neye hizmet ettiğini görmeyen benim saf kalpli, tertemiz bir sürü ülküdaşım var. Yani Devlet Bey'e bir dönem kızmıştır, o dönem bulunduğu ilçe başkanına kızmıştır, birlikte görev yaptığı il başkanına kızmıştır, bana kızmıştır, bir meclis üyesine telefon etmiştir, telefon açılmamıştır, ona kızmıştır. Ülkücü duygusaldır. Duygusal hareket eder ama aynı zamanda ülkücü feraset sahibidir. Yani bu nedir?
Doğruları eninde sonunda görür. Ben bugün ülküdaşlarıma sizin aracılığınızla bir mesaj vermek istiyorum. Bulunduğunuz yer Selahattin Demirtaş'ın kardeşinin Vodafone Arena'da öldürülen kırk dört tane polis için bu bir insanlık onurudur dediği yerdir. Bizim buradan Denizli'mizin merkezinden aşağıdaki Acıpayam asfaltımıza inene kadar aynı sokak üstünde beş tane şehit evi var. O şehit evlerinin önünden başlarını eğmeden geçmek istiyorlarsa bugün yerleri Milliyetçi Hareket Partisi'dir.
E, peki Leman Hanım, son sorumuz şey olsun. E, milletvekili listesine girdiniz. Kaçıncı sırada yer almak isterdiniz? Ya da hangi sırada takdir edilmek isterdiniz?
Faydalı olabileceksem seçilecek sırada olmak isterdim. Çünkü bir mesleki birikimim var, görev yaptığım teşkilattaki kurumlardan olan birikimim var. Faydalı olmak adına tabii ki seçilecek yerde. Ama seçilecek yer nedir derseniz biz şu anda bir milletvekilini garantiledik. İkinci milletvekilimiz için il başkanımız hedef koydu. İkinci milletvekiline bugün itibariyle hedefimiz iki milletvekilidir dedi. Teşkilatlarımızdaki heyecandan bunun vücuda gelebileceğini görüyoruz. Dolayısıyla seçilecek yer deyince tabii ki ilk ikiyi kastediyorum. Ancak benim il başkanım bana söz verdi. Dedi ki Leman abla, Leman Hanım, yedi milletvekili adayımızın yedisi de ülkücü olacak. Teşkilatlarımda gece gündüz ilçeleri geziyoruz. Orada verdiğim sözü bir kere daha söyleyeyim. yedi milletvekilinin ilk altısı benim tanıdığım ülkücü abilerim, kardeşlerim, birlikte yol koşturduğumuz insanlar olmuş. yedide olmuşsun ne yazar? Büyük bir onurla ve gururla koştururum. Hiç de burada bir beis yok, sözümü de vermiş olayım size.
O zaman sizden bir de söz isteyeyim ben. Eğer bir gün milletvekili seçilirseniz Mehmet Bey'i, eşinizi burada ben misafir etmek isterim. Bir de onun ağzından sizi dinlemek isteriz. Olur mu?
Ee, ikna ederseniz neden olmasın?
Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Evet kıymetli izleyenlerimiz, e, şimdilik bizden bu kadar. E, Ebru Leman Kalkan hanımefendiyi sizler için burada misafir ettik. Ne dedik? Hazır olun, geliyoruz dünyaya. Değil mi?
Evet, hazır olun, geliyoruz.
Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.